Herkese selam cünüler. Neredesiniz Allah aşkına? Vallahi sizi arıyordum ben de. <laughs> Gene var ya, gene var ya, gene. Cringe TikTok videoları izliyoruz ama güzel videolar da var aralarında. Ben bakmadım aslında. Birkaç öyle göz gezdirdim de güzel videolar da var. Şimdi gelin beraber izleyelim bakalım. Hadi başlıyoruz. İlk videomuzda başlıyoruz. Bakalım ne varmış burada. Düşen kızı tuttu. Ee, aralarında anlaşmış bunlar. Var ya siz, var ya siz. Ulan var ya nasıl, nasıl bir kurgu var burada kardeşim ya. Of diyorlar çocuğa bak falan filan. Kız geldi, o dedi benim dedi benim dedi yalnız <laughs> yani bir çizgi daha ben çizeyim, altı tane çizgi olsun, ne olacak yani. Bu arada bu arada o arada yani. <laughs> Yerden düşen kirazı verdi. Ondan tokat yedi, ona verdi. Bunu kucaklarken onunla selamlaştı. Bir şeyler oldu oğlum, ne oluyor lan? Bakma dedi o karıya dedi. Sen de o çocuğa bakma dedi. Ne oldu? Bak bakıyorlar birbirlerine, sonra birbirlerine. <laughs> Oğlum şunu yapmayın. Vallahi utanıyorum. Ben utanıyorum burada. Ben utanıyorum bak. Bak bu duygusal. Bak. Bu duygusal bir olay galiba.
Bilmem hangi rüzgar attı.
Abi. Kalbim yerinden çıkacaktı. Böyle bir duygusallık yok ya. Gerçi o yanlış bir deyim oldu lan. Kalbin yerinden çıkması heyecanlanmak falan da galiba. Ben kalbim yerinde duygulanmak, kalbin... Neyse siktir edin işte, kalp işte amına koyayım. Elemana ne oldu lan? Dayak yedi eleman. <laughs> Niye oğlum, niye ya? Niye ya? Kardeşim niye ya? Güzel kardeşim niye ya?
Tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yok.
Ka- kafayı yiyeceğim amına koyayım. Maske niye taktı lan bu? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Sen o motoru elinle durdur, ben burada götümü açacağım amına koyayım.
Bulmuşlar çubuk kraker gibi <laughs> çocuğu düşmüş zaten amına koyayım. <laughs> Gel beni kaldır lan, yetmiş beş kilo adamım amına koyayım. Gel bir de beni kaldır bakayım, görelim ya.
Tell her only partly. I only love my bed and my mama.
Çocuk lan bundan. Vallahi çocuk ha. Oğlum o İskoç eteği değil mi lan? Ben mi yanlış biliyorum? İskoç eteği değil mi kardeşim o ya? İskoçları giyiyordu galiba. Helal olsun çocuk harbiden kültür şoku yarattı bana yani. Yine bir çocuk vakası. Verdi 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 ya, verdi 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 ya.
Me, I tell her only partly. I only love my bed and my mama.
Oğlum her TikTokçunun orada bir duvar var. Ben anlamadım. Bu duvarları nereden buluyorlar? Bir de niye duvarın kenarı kardeşim ya? Ya ben bunların çekim yaptıkları yere gideceğim en sonunda. Hepsini vallahi deşifre edeceğim ben. Niye duvar kenarında çekim yapıyorlar? Öp lan hadi. Tamam bakmıyor lan, ben, ben de bakmıyorum hadi. Hadi. Madem utanacağınız çekmeyin o videoyu. Ne bakarsan böyle kafana yersin suyu. Eşek ne bakıyorsun lan? Ne oldu? Ayakkabının bacağı açılmış amına koyayım. Hayır diyor ya, kirlenmesin diyor. Dizini bir çekecek, küt diye düşecek, çanak kırılacak amına. <laughs>
Only love my bed and my mama.
Ne oldu lan? Yemedi değil mi? Vallahi döver hepinizi ha. Sevgilim var diyor, bana çiçek verme diyor. O geliyor. Çiçeği kabul ediyor. Alıyor gidiyor, tüt diyor anansı. Sonra geri ona ver. Ne oluyor oğlum? O ona veriyor, bu buna veriyor. Ondan alıyor, şuna veriyor amına koyayım. Yine bir çocuk vakası. Tüt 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 tüt. O ona çiçek verdi, o onu itti şimdi. Ne oldu bakayım? O da ona çiçek veriyor, o onu itiyor. Bu bunu çekti, o ona vurdu. Ne oluyor amına?
Gel lan buraya.
Hayırdır?
elli kuruş ver lan.
Bak benim dayım mafya. Eniştem polis ha.
O zaman eniştene söyle dayını yakalasın.
Aman koyayım ya. Çocuk lan. Sarılı çocuk. Sarılı, yemin ederim çocuk. Oğlum sarılı on dört on üç yaşında. Bunlar on sekiz on dokuz yaşında. Şu en soldaki hatta yirmi yirmi geçik de olabilir. Oğlum bu çocuk lan. Çocuklarla ana. Çocuk oğlum. Bu da çocuk. <laughs> İkisi de çocuk amına. Oğlum. Kendiniz bu videoları çekmeye nasıl inandırabiliyorsunuz ya? Nasıl kandırıyorsunuz? Kendinizi nasıl kandırıyorsunuz ya şu videolar için? Vallahi şaşırıyorum ya. Simpson tişörtü de vallahi on numara olmuş. <laughs> Ulan var ya, ne garip çocuklar var ya. Ben mi görmüyorum bunları oğlum? Garip garip yerlerde. Bu çocuk yurt dışına kaçmadı mı lan? Bu çocuk şeyden dolayı kaçtı herhalde, öyle biliyorum ben. Söylerdim de söylemeyeyim şimdi. Ulan. Ve aleyküm selam abi. Ne oldu anlamadık ki amına koyayım. Gene duygusal bir şeyler oldu. <laughs> Ya kardeşim hadi şu çocukları anlarım da şu kaslarına bak. Yapılı adamsın. Hiç yakışıyor mu sana ya? Vallahi yakışıyor mu kardeşim? Git gym, gym videoları çek ya. Bak gym videoları çeken elemanlar var. Git millet de gym videoları çek ya. Şu video yakışıyor mu kardeşim sen? Kalıp ne amına koyayım ya. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ulan onu <laughs> onu oraya atarken var ya, kaç defa arka tarafa düşmüştür de koşa koşa gidip onu <laughs> almışlardır videoyu çekmeden önce. Oğlum bu çocuk da aynı boyda seninle zaten. Tam bu da yetişemedi. Beni kaldır ben şey yapayım diyor. O onu kaldırıyor. Alıyor. Bu ne şimdi amına koyayım? Ne izledik oğlum biz ya? Bu çocuk niye gülüyor ya? Oğlum kendinizi nasıl kandırabiliyorsunuz cidden şu videoları çekebilmek için ya? Oğlum zorbalık yapıyorlar lan size. Yere düşeceksin diyecekler, ezileceksin diyecekler. Nasıl çekebiliyorsunuz oğlum? Bak. Ne alaka şimdi?
Ne oldu gene, duygusal bir şeyler oldu, ben anlamadım herhalde ya gene. Bak gene o kaslı eleman. Çocuklarla gene video çekiyor. Şu kız var ya, on beşi geçikse ben adam değilim aman. Şu kız on beşi geçikse ben adam değilim. Çocuk gene on, yirmi vardır. Yazık ya. Para da sahteydi bu arada. Güzel bir hediye verdi. Çocuğun arkasında ucuz bir hediye var herhalde. Muhabbet bu yani. Olsun dedi sana. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun lan. Gençlik iyi yere gidiyor ya. Vallahi helal olsun. Ne oldu aman koyayım? Gene birbirlerini kandırdılar. Verdi verdi şarkısı girdi ya. <laughs> Kim vuruyor sana amına koyayım, anla anlaşılmıyor, hiç belli olmuyor ya. Aynen canım. Biri bana vuracak, ben gideceğim beş sıra arkadakine tokat atacağım. Böyle şey olur mu ya? Saat kaç oldu, neredesin diye tokat attı. O ona sarıldı. Vay amına koyayım ya. İki çift kavga etti. Diğer çocuk kızla konuşurken diğer kız geldi, bastı onlara, o ona vurdu, o ona vurdu, o taşaklarına vurdu, gel dedi buraya dedi. Ulan bu kız harbi derin kızmış ha. Aha, Hintli videosu değil mi lan bu? Yüzüstü yapışmayacak umarım. Ha, iyi döndü. Güzel videoydu bu arada. Aralarındaki en iyi video buydu. Yalan yok, en iyi video buydu. TikTokçu olmanız için gereken şeyler: ayakkabınızın kalıplı olması lazım. Tabanı falan böyle bayağı bir kalıplı olması lazım. Yüksek tabanlı olması lazım. Paçalar. Paçalar. Paçaların bir kere yukarı, yuk yukarıda. Erkek için de cılız olmanız yetiyor arkadaşlar. Çok kasmayın.
Ay balam gül balam, gecelerim keder, ay balam gül balam.
Karabiber kokuyor ya. Karabiber kokuyor kardeşim ya.
Tüm dünya alem duysun. Dilerim
Çocuk. Vallahi çocuk. on dört falan. Aşk değil oğlum, bu sevgi değil ya. Gene çocuklar. Hep çocuk videoları geliyor lan. <coughs> Amına koyayım ya. Karabiber dedik ya, karabiber kokusu geldi harbiden, hapşurdum amına. Başım ağrıdı lan. Ne oldu, bir şeyler oldu ya. O ona çaktı, bu buna çakmadı, vermedi, bir şeyler oldu gene amına koyayım, anlamadım ki. Küsler herhalde. Vah canım be. Ah be. Vallahi çok iyi ya. Ekip gene aynı amına koyayım. Oğlum sağdaki çocuk ya. Gerçi bunlar da çocukmuş. Çünkü genelde kız on üç on dört oluyor, erkek yirmi çıkıyor amına koyayım ya. Böyle videolarda. Bak çocuk bu mesela. Çocuk yaşta piercing tak takabiliyorlar mı lan? Yorumlarda da söyleyin de. on sekiz geçmesi gerekmiyor mu? Gönüller bu videoda buraya kadardı. Gerçekten utandım. Yerin dibine girdim yani. Gerçekten yerin dibine girdik. Hep beraber girdik. Beraber girdik yani. Bu işi beraber yaptık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay hadi.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse.